Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçtiğimiz bir hafta 10 gün falan bir hareketli geçti. Saçları kestirdim. 2.450.000 abone özel bungee jumping yaptık. Yeni şarkı yaptık, klip çektik falan. Bayağı hareketli bir hafta oldu benim için. Ama bugün itibariyle tekrar tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar PUBG Mobile videolarına, oyun videolarına. Şimdi buraya da kimse gelmedi galiba. Oğlum ki... Aha! Gelenler var. Hatta kan gövdeyi götürüyor burada. Abi adamda Uzi var. Dikkatli olmam lazım. Uzi shotgun kadar tehlikeli. Hatta bence shotgun'dan daha da tehlikeli. Orta mesafede de yok ediyor. Bak burada. O fırsatı kaçırmayacaktın. Ulan adam var sandım. M416 güzel oldu. Şurada bir şarjör marjör değiştirelim. Poçinki bitti mi yani? Bu kadar mı yani? Biraz fazla sakin ve bu sakinlik hoşuma gitmedi. Burnuma kötü kokular. Muhtemelen şarjı bitmek üzere olan bir bot arkadaşlar. Bunlar arada bir böyle evlere girerler. Priz için. Kendilerini şarj etmek için böyle evlere giriyorlar. Yazık. Motor var da. Dur şu arabayı alalım bari. Aha. Okul karışık. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi çok zaman kaybettim yalnız. Bayağı koştuk ya. Poçinki'den buraya koşulur mu ya? Poçinki ile okul arasında bir tane araç yok. Dur lan dur. Dur kıpraşma. Bir dakika. Dur. Zıplama. Evet öyle dur. Çekiyorum. Adam ölmeyi unuttu. Abi direkt bitireceğim. Adam avucundayken bitireceksin abi. Fişini çekeceksin. Ondan sonra ayılıp ayılıp tekrar bayılıyorlar. Ateş ediyorlar falan. Bir şeyler bir şeyler. Abi direkt arabayla şuraya bir bakalım. Burada bir şeyler dönüyor. Hiç hoş değil yani. Dur bakalım. Yani şimdi ben bölgeyi ele geçirmek istiyorum ama hani saygıda da kusur ettiysek burası biraz kalabalık gibi. Aha adamın lootu bug'a girdi. Ne toplamış be. Haritadaki bütün dürbünleri bu herif toplamış. Ben de diyorum niye dürbün yok? Şu 6x'i takalım şimdilik. Kalsınlar tamam. Koleksiyon yapıyorum arkadaşlar. Adamı var ya fena tokatladım ha bak. Sakın aklından bile geçirme. Bana döndüler. Bak bak bunu da tokatladım. Böyle şamarı vuruyorum he. Şamar oğlanına döndüler. <laughs> Yine küçük bir şöyle bir. Hadi. Ha bunlar etrafımı sarıyor. Güzel, en sevdiğim. Hadi. Bak dar alanları severim ha. Kaç kişi bunlar? Ne oldu? Az önce sıkıyordunuz bir anda ne oldu?
Karşılık da veriyorlar, güzel. Tam bomba zamanı. Az bekleyin. Ben şimdi bir hareketlendireceğim. Ortamı bir ısıtacağım. Tamam abi. Hepsi öldü. Evet, hesaplarıma göre hepsi öldü. <laughs> Karbon yaptım galiba arkadaşlar. Arka arkaya durdu bunlar. Tek sprey ikisi de gitti. Bombayla canları da azalmıştı. Güzel oldu. Araba geldi. Gel gel. Kötü. Daha kötü. Güzel. Bu ölmeyi bayılmak sanmış bir arkadaş galiba. Onu yerden bir çekseydim kaçtı. Tamam, yer değiştirelim. Lan bak üstüme gelmeyin, bak inanamam bak. Biri var şurada. Bot mu? Lan düş artık. Ay demirine. Bu Rozhok Tepesi bayağı işaret fişeği falan attı ha. Bu ne rahatlık. Kuruldum ben bunlara ha. Bir tane yedi gelişine. Mermiyi çok güzel göğüsledi. Dur sen. Bunlara başka bir şey yapacağım arkadaşlar ben. Hızlı baskın. Dur sen dur. Bunlara anladığı dilden konuşacaksın. Yıldırım baskınına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu operasyonun ismini Yıldırım Operasyonu koydum. Gerçi araç pek yıldırım gibi gitmedi ama. Bak bak. Bak bak çakala bak. Otun içinde yatıyor. Tamam, bir kişi eksikler. Sakin olmam lazım. Bak bunu başka yerden darladılar bunları ha. Bak. Çık lan. Çıkın lan sisin içinden. Ama havayı tozuttunuz be. Tamam. Abi. Bir karar ver artık bak. Bir kişi kaldı ayakta. Öyle bir açı yok. Öyle bir açı yok. Ama böyle bir açı var. <laughs> Uçan karınca tekniği. Unutmamışım. Araba. Oğlum bak saçım şekil, önümden çekilin bak. Şu bir.
Zıplıyor, tanıdılar. Tamam, sakinim, sakinim. Abi spreye bir kere girmiş bulundum. Kusura bakmayın. Tamam, sıkmıyorum. Arkanda biri var. Hayatını kurtardım. Abi <laughs> şu an neler oluyor? Buradan gitmem lazım. Garip şeyler oluyor. Dostum bak bu şekilde olmaz ama bak başka yerden de sıkıyorlar. Abi hadi. Hadi. Tamam abi. Ben bunları tanımıyorum. Ben tekim, gidiyorum ben ya. Tamam, onlar burayla ilgilenir. Şurada bir gazoz içelim. Arkadaşlar. Mikrofonum da kapalı gerçi. Ayarı falan da yok ki. Neyse, buradan kendilerine bir selam göndereyim. Arkadaşlar saygılar selamlar. Sıkıştı. Mermi lazım, mermi lazım. Var mı? Oh çok güzel. Neler oluyor? Evet, buradan gidelim. Şimdi beni tanıdılar, o yüzden ateş etmek olmaz arkadaşlar. Oyunun sonuna kalırlarsa görüşürüz. Gerçi mikrofon ayarlarım da yapılı değil şu an. Ama şöyle bir iletişim kurarız yani. Zıplayarak falan bir şeyler yaparız. Abi şu hangar tarafına bir bakmak istiyorum ya. Orayı bitireceğim. Orayı bitireceğim. Rozhok Tepesi yalnız. Ya 3 tane takım karşılaştı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Beni de bir takım olarak sayarsak tek kişilik takım, 4 takım karşılaştık. Az önce bak buradan sıkıyorlardı. Şu an temiz gibi görünüyor ama. Abi Rozhok Tepesi ne biçim karıştı bir anda. 3-4 tane takım karşılaştık ya. Yine bayağı bir enerji eşyası toplamışım. Lan. Yakın. Otur. Çok güzel. Şu yerdekini bir alalım. Kafamız bir rahat etsin. Bilal kusura bakma. Kişisel algılama. Yani. Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz. Ana haber bülteni. <laughs> Abi güzeldi ya. Ben mi abartıyorum biraz? Bir saniye. Ne kafa varmış be. Abi güzel kildi be az önceki. Bak sağ taraf ayaklandı, sıkmaya başladı. Ya o vuruşun üstüne ben olsam yani oyundan çıkardım yani. En azından bir gün girmezdim. Ertesi günü beklerdim.
O ara, evet, arada kaldım. Bunların bir tanesini indirmem lazım artık. Ödümü kopardın. Birader. <laughs> Bir çatışamadık ya ağız tadıyla. Buradan da gidiyorum. Oo, bana denedi. Hırs yapmış. Arkadaşlar buradan da gideceğim çünkü diğer oyunculara haksızlık olmasın yani. Diğer oyunculara haksızlık olmaması açısından buradan da çekiliyorum şu an. Yoksa yani hani takipçilerimi vurmak zorunda kalacağım, onu da istemiyorum. En sona kalırlarsa görüşürüz. Abi gaz çok vuracak. Kapanınca hele var ya öttürecek. Böyle bülbül gibi şakıyacağım yani kapanınca. Vurma vurma diye. Ha. Şu bir canın yanmış olmalı. Bu kötüydü. Biraz panik yapıyorum tabii gazlı olduğumuz için. Hadi bakayım. Sen biraz yerleri temizle. <laughs> Oralar biraz kirlenmişti. Böyle bir mermi kovanı falan vardı. Bana ha. İşte bunu yapacaksın ya. Tamam, arkadaşı paçayı kurtardı. Geliyorum. Şunu bir alalım abi. Hadi. Eve girdi. Hadi balkonda. Hız, teknik, denge hadi. Bak açıktayım. Tabii birazcık da pre-fire etkisi de var. Tecrübeye dayalı bir kill oldu. Adam kafasını çıkartmadan spreyi bastım. His tabii bunlar, histir yani. Mermim çok az. Dur şunun bir lootuna bakalım. Mermi lazım abi. Yani maçın en kritik yerleri geldi. Bunlar işaret fişeği falan. İşaret fişeğine airdrop'a bakamadık arkadaşlar. İşaret fişeğinin airdrop'unu unuttuk o kargaşada. Neyse. Evet, son 4 kişi kaldık. Airdrop düşüyor. Arabayı şurada bir salalım ya. Yeter bu kadar. Yalnız uzun zaman sonra böyle bir maç çok keyif verdi bana arkadaşlar. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Yani bence maçın şu ana kadarki bölümü bile bir beğeniyi hak etti. Videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Daha fazla PUBG Mobile videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaş ne kafa varmış. Nereden buluyorsunuz bu 3. seviye kaskları? Bir yerde mi dağıtıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki. Hadi. Çok güzel ya. İşte bu ya. Uzatmaya ne gerek var?
Zıplıyor. Tamam. Ama bak kafam karışıyor bu şekilde. Gidiyorduk. Direkten döndüm. Bir tane HS attım. O biraz belki dizginleyebilir bu arkadaşı. Bomba gelirse halim fena. Gelmedi, güzel. Ama ben bir tane göndereceğim yani. Hala sıkıyor. Açısı var bana demek ki. Ha sen bu... Ha bu yukarıda zıplayanla bu takım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani inanılmaz kafa karışıklığı oluyor. Bu şekilde. Neyse. İşte bazen böyle de oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani aynı takımda biri zıplıyor, diğeri ateş ediyor. Yani bayağı bir kafa karıştırıcı durum oldu az önce ama neyse, üstesinden geldik. Evet, şu an mikrofonum ayarlı olmadığı için kendisiyle iletişim kuramayacağım ama neyse, bu şekilde zıplayarak zaten yeterince anlaştık ya bence. Buradan kendisine selam gönderiyorum. Dostum saygılar, sevgiler. Gel patlayalım, dur. Dur, kaçma dur. Nereye? Evet, son anda. Just Watch 16. Saygılar, sevgiler abi. Evet arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdaydım. Toplam 18 leş ve 3032 hasarla maçı tamamladık. Çok güzel maçtı, ben çok keyif aldım. Sizler de keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla PUBG Mobile videosu için videoyu mutlaka beğenin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.